Şu mesela yol yordan bilmeme haline ne diyorsun Müge Esra bilmiyorum ama benim söyleyecek
Evet.
Gerçekten üzücü.
Sonunda kız isyan etti.
birkaç bir şeyim var. Yani bir insana, hasta bir insanı hastanede şu açıklamayı yapar hale getiriyor olmak hiç hoş değil.
Ama burada bence şöyle de bir yanlış var. Bence zaten Tanyeli'nin doktorunun da ziyaretçi kabul etmemesi gerekiyor.
Yasak koyması lazım.
Ben de geçirdim bir hastane süresi.
Ya farz edelim ziyaretçi kabul edilir hale getirdi Esra. Ama sen bir ziyaretçi olarak kim olursan ol bir odaya giriyorsan eğer hasta ziyaretinde, yani çok sevdiğin de olsa 5 dakika 6 dakika kadın artık illallah etmiş ya.
Hayatım. Tamam.
Ya çünkü yoruluyor orada.
Evet ve ben odaya giren hiç kimsenin bir maske taktığını görmedim. Bütün paylaşımlara bakıyorum.
Bak maske de takılmıyor.
Mesela ben yaşadığım için biliyorum işte ziyaretçi yasak yazmışlardı benim kapıma.
Sen de bir rahatsızlık al.
Çünkü benim bağışıklığım düşük ki Tanyeli'nin de şu an düşük.
Evet. Hı.
Yani biz mikroba açık oluyoruz. Orada Tanyeli mikroba açık bir durumda. Canım Şimal'im inşallah o da en kısa sürede biliyorsunuz o da kanser süreci atlatıyor.
Evet.
Mesela ben Şimal'le sürekli konuşuyorum, yazıyorum. Seni çok görmek isterim dediğimde diyor ki çok bitkinim, çok yorgunum ve hani sağlığım açısından hani kimseyle temas etmemem gerekiyor diyor.
Bir de insanlar çok kötü zamanlarında, hani psikolojik olarak bile kötüyken insan bir başkasına kendisini çok göstermek istemiyor ve kız sonunda isyan etmek zorunda kaldı ama şu an bir mesaj aldım. <clears throat> İsmini vermiyorum. Bak isyanında ne kadar haklı. Şimdi bu rahatsızlık, yani bu rahatsızlıkla mücadele edenlere buradan şifa diliyoruz öncelikle. Moral bozmayalım. Fakat aynı zamanda maddi olarak da çok zor bir rahatsızlık. Yani ilacı ve tedavisi insanın her şeyini alıp götürüyor evlerden uzak.
Kesinlikle. Çok pahalı.
Tanyeli de varını yoğunu aktarmasının ötesinde yetemedi. Sanatçı dostları destek oluyor ama ve lakin. Şimdi yazan arkadaşımız, o da ünlü birisi, diyor ki tanımadığı insanlar bile geliyormuş diyor. Sonra yani hayranlarının da geldiği bir olaya dönmüş artık.
Etkileşim.
İnsanlar ondan sonra o hastanede, orası özel bir hastane, çay kahve söylüyorlarmış kafeteryasında.
Aa, bir de onları ödemeden gidiyorlar deme.
Ve orada bir çay 50-60 lira ve küçücük yediğiniz bir tost 100 küsür lira falan. Ve sırf bu ekstralar 500 bin TL'ye yaklaşmış.
Aa,
Ve yani çok ayıp.
Rakam 500 bin olamaz ya.
Evet ama
olabilir ya.
Yedikleri içtikleri.
uzun bir süre. Ama kalabalıklar geliyor, öyle bir kişi iki
Çok uzun süredir hastanede Yelda.
O şaka gibi. O bayağı yemek falan da
kişi falan değil.
Düşünsene gelip yemek.
yemişlerdir.
Aynen.
Değil mi?
Yemekte yersen olay bitti, ben o biliyorum.
Evet ben de biliyorum, benim evimin orada bir hastane.
Bayağı şöyle hani 5 yıldızlı 7 yıldızlı bir otelin restoranı gibi ve fiyatlar da o biçim.
Pahalı. Evet.
Kızcağız yukarıda canıyla mücadele ediyorken sen ona bir merhaba deyip o hastanenin o özel restoranı kafeteryasında ye iç ye iç ye
Ya bu nasıl bir şeydir?
Yazıklar olsun.
iç. Bir de topluluklar halinde gidiliyor, biliyorum.
Ve bunların da çoğu parası pulu olan insanlar bu arada.
Yani hiç olacak.
O konuştuklarında böyle...
Yani işte o zaten parası pulu olan insanlar onun çok küçük bir meblağ olduğunu düşünüyor. Aman ne olacak diyor, 1000 liralık bir şey yedim, 500 liralık bir şey yedim diyor.
Hatta ona şu cümleyi de ekliyorum Esra.
Ötesini düşünmüyor.
Hem öyle diyorlar hem de diyorlar ki buraya geldim ya ben. Yani buraya onu ziyarete geldim ya. Ya bir
Gelme daha iyi ya.
Ne ayıp bir şey ya.
zahmet yani çayı kahveyi yemeği ödesinler. Ay çok ayıp.
Hasta arkadaşınızı, rahatsızlığıyla mücadele eden arkadaşınızı ziyarete gidiyorsunuz.
Gerçekten çok.
Kafeteryada yiyip içip yani oturuyorsunuz. Dünya para geliyor, o kişinin hesabına yazılıyor. Yani Tanyeli ödeyemese bile hastane bunu şey yapmak durumunda. Hani Tanyeli var diye ya da başka bir ünlü arkadaşına fatura kesilecek.
Ya ama işte mesela orada şöyle bir şey.
Ne ayıp bir şey ya.
İçeriye servis geldiğinde parayı ödemek insanın aklına gelmez mi ya? Hani çıkarırsın verirsin yani, elinde post cihazıyla gelir.
Canım benim Esra'cığım, onlar kendilerine uyanık akıllı insanlar. Başkalarına gelince o aklı kullanmazlar. Yani onlar içeri gelindiğinde onun ödenmesi
Şöyle bir şey.
Evet, değil mi?
gerektiğini bilecek zekaya sahipler.
Bir su bile söylesem ödemek
Değil mi?
Vallahi
isterim.
Ama orada bir yerde o anda suspus olurlar, mum kesilirler.
aynı mevzu.
Ay gerçekten ya.
Sevgili canımız Oya Aydoğan'ın Etiler'de bir hastanede bir süre yaşam mücadelesi verdi.
Evet.
Orada da koptu. Orası da meşhur bir hastane.
Ya hatırlıyorum, orada da aynı şey olmuştu.
Oraya da gidiyorlar kahve, çay. Yani insanlar inanılır gibi değil.
Evet evet, aşağısı şey gibiydi, ben de gitmiştim.
Hani oturuyorlar kahve çay, en sonunda yakınları dedi ki tamam kardeşim geliyorsunuz ne güzel, tamam ilgileniyorsunuz, zaten kendisini göremiyorsunuz ama burada biriken bir fatura var. Bu ne kadar ayıp bir şey yani.
Hayır, insanın orada yediğini içtiğini ödememesi nasıl bir şey ya?
İşte aynen öyle.
Vallahi şu yol yordan bilme işini genellikle böyle öğretemezsin de bunu da genelde böyle ünlüler camiasında çok oluyor ya.
Bu öğretemezsin. O bir yerden sonra öğretemezsin. Ancak birileri böyle içinden çıkarılacak, fışt diye rezil olacak, afişe olacak. Ondan sonra utanarak
Aynen. Keşke o
Herkes kendine bir ayar çekecek değil mi?
yapmayacaklar yani.
isimler de ifşa olsa, o isimler konuşulsa keşke böyle.
Evet. Şimdi bugün gazetelerde iki tane haber var ardarda.
Keşke. Ya bu çok önemli değil mi ya?
Bu da biraz evet davayla ilgili. Engin Polat ve Dilan Polat biliyorsunuz.
Son dakika, evet. Dün
Bu konuyu en başından beri takip eden bir masayız. Engin Polat ve Dilan Polat hakkında yürütülen vergi kanununa muhalefet soruşturması tamamlandı. Polat ailesine ait 15 şirkette toplam 510 milyon lira kamu zararı tespit edildi. Dilan Polat hakkında 16 yıla kadar, şüpheli eşi Engin Polat'ın ise 5 şirkette yetkili olduğundan aynı suçtan 40 yıla kadar hapsi isteniyor. Toplam 56 yıl hapisleri isteniyor. 510 milyon lira kamu zararı tespit edildiği için.
çok çok merak ediyorum. Bundan sonra süreç nasıl yürüyecek? Çünkü 40 yıl yani Engin Polat için, 16 yılda Dilan Polat için süreci takip ediyor olacağız. Hepiniz gibi takip ediyor olacağız.
Ben yine hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum mesela.
Çünkü yaşam...
Ben dün bu haberi okudum.
Savcılık iddianamesi.
Biz burada günlerce konuşmadık mı zaten? Şöyle olacak, böyle olacak, hapse girecekler falan filan. Sonra düğün dernek dışarı çıkıldı zaten. O yüzden hani ben bu haberi de çok ciddiye almadım açıkçası.
Yani
Ama sonuçta yani
Tamam evet 40 yılla yargılanıyor ama emin olun ona 40 yıl zaten olmayacaktır.
adaletin tutuksuz yargılanıyorlar.
Suya kadar gider yani.
Yani dışarıda olmaları, hani normal hayatlarına devam etmeleri suçsuz oldukları anlamına gelmiyor. Bunun altını defalarca çiziyoruz, defalarca söylüyoruz. Aa ne güzel yırttılar, koptular falan değil. İşte haklarında istenen savcılık iddianamesi tamamlandı.
tabii ki öyle kolay bir şey.
Biri için 40 yıl, diğeri için 16 yıl hapis ise. Senin arkanda böyle bir gölge olsa, sosyal hayatta da olsa insan nasıl kafasını rahat yastığa koyar?
Bir şey söyleyeyim mi? Açıkçası bırak hadi kafamı yastığa koymayı, ben görünmez olurum.
Millet nasıl koyuyor?
Hı.
Asla elime telefonun tesini almam. Bütün gün böyle minicik minicik paylaşımlarla bütün günümü yine gani gani havuz başlarında çekmem mesela. Çünkü onca şeyden birazcık ders almak gerekir yani. Çok zor bir süreçten geçtiniz.
Kim ders alıyor ki Esra? Esra kim ders alıyor?
Hapse girdiniz.
Mesela örnek ver bana. Daha çok mesela yanlış yapan, kusurlu davranışlar sergileyen Dilan ve Engin için de bunu söylüyorum. Dediğin gibi böyle hiçbir şey olmamış gibi paylaşımlara devam ediyorlar. Asıl ders alması gereken insanlar fütursuzca her şeyi yapar bu hayatta. Ama diğer insanlar, edebi adabı olan insanlar nezaketinden susar. Evet, hiçbir şekilde ders almamış görüntünün içindeler ama dava devam ediyor. 16 yıl Dilan, 40 yıl Engin Polat için bakalım süreçte akış nasıl devam edecek?
Evet, başka bir haberde
İnşallah onu da bir gün burada konuşuruz. Ben de sonucu çok hani böyle son soluk çekirdeğimi alıp bekledim yani.
yok.
Öyle bir olay benim için.
Sonuna kadar takip edeceğiz. Bir haberde bugün Sabah gazetesi Günaydın'ın manşetinde Armağan Yılmaz imzalı oyuncu Feyza Civelek, Kızılcık Şerbeti'nde oynayan oyuncu Feyza Civelek'in yasaklı madde siparişi verdiği torbacı polise yakalanmıştı. Biliyorsunuz bu 2 ay önce de gündeme gelmişti.
Evet.
Yasaklı maddeyi ilk kez deneyecektim diye savunma yaptı Civelek.
Çok da konuş.
Ve takipsizlik kararı çıktı o dönemde kendisine. Ancak mahkeme oyuncunun savunmasını inandırıcı bulmadı. Hakkında yeniden suç duyurusunda bulunulmuş.
Yani o zaman çok
Feyza Civelek'le ilgili.
Yani aslında bunun testi var ya.
konuşun.
Hani çıkıyor diye biliyorum uzun süre.
Ne kadar süre kullandığın.
Aynen ya da atıyorum işte saçının telinden yani bir takım testler yapıyorlar.
Süre çıkıyor mu ya? Çıkmıyor.
Süre çıkıyor mu?
Yok.
Bazılarında çıkıyor tabii.
Öyle mi? Hani atıyorum bir aydır kullanıyor, bir senedir kullanıyor.
Tabii canım. Mesela 7 ay öncesi bile gözüken şeyler var.
Aa, güzelmiş. Süper.
Aha, evet testler var.
En azından detayları ortaya çıkarıyorlar.
Evet.
Burada Feyza ile ilgili şu çok konuşulmuştu. İşte böyle bir şeyle gündeme geliyorsun, bu talihsiz bir şeyin içine giriyorsun ve neden senin dizide Kızılcık Şerbeti'nde rolün alınmıyor ya da niye bir kenara çekilmiyorsun? İşte annesinin senarist olması ıvır zıvır çok konuşuldu. Ama burada bir durum var ki merak ediyorum Feyza'nın şu an ne düşünüyor, ne hissediyor ki muhtemelen bir paylaşım yapar. Ne olacak yani bu Sonucu nereye götürecek sence Müge?
Bir şey olmayacak. Yani bir şey olmayacak bence, diziden falan ayrılmayacak.
Ya bu
O devam.
Hani bir acaba başkasının başına gelseydi yapım nasıl bir karar alırdı? Bu oyuncu kadro dışı mı bırakılırdı? Yoksa kazanalım, kazanalım, onu bir yere itmeyelim.
yo var, çok örnekleri var. Evet.
Tedavi de bunun bir parçasıdır.
O da tabii bir. Evet, evet.
Kesinlikle.
Çünkü insanları kötü bir şey yaptığı için defol git buradan artık istemiyoruz demek onu şeyin kucağına daha atmak, kötülüğün kucağına.
Aynen, biliyor musunuz? Onu daha uçuruma itmek olarak adlandırıyorum ben de.
Evet, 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 evet.
Zaten yapım şirketi de bu yönde düşündüğü için böyle hareket ettiler.
Hı hı. Yani ona iyi gelecek olabilir yani orada olmak belki hayata yeniden farklı bakmasını sağlayabilir. Çok duygusal bir kız zaten, köpeği öldü diye bütün saçları döküldü kızın. Belli ki o böyle içinde çok naif bir çocuk. Onu da dışa bu şekilde yansıtıyor. Genelde zaten böyle madde bağımlılığı olan insanların hep bir duygusal çöküşte olduğunu biliriz.
Evet, duygusal açlığı.
O yüzden yanlış yollara saparlar ama bence ona dizide oynamak iyi gelebilir ki oynadığı karakter her ne kadar çok eleştirilse de bence çok sempatik. Eda Ece de çok beğendiğini söylemiş hatta. Çok yerden yere vuruyorlar oyunculuğunu ama mesela ilk başta beni de çok rahatsız ediyordu Nilay ama şimdi seviyorum mesela. Onu öyle kabul ettim.
Sana şöyle söyleyeyim ama şimdi tamam kazanılsın tabii ki, dizide dursun.
Sonuç.
Hani böyle atsınlar tutsunlar anlamında bir anlam yüklenmesin sözüme ama şöyle bir şey, bu biraz da kimin başına ne geldiğiyle ilgili.
Hı hı.
Bak şimdi daha
Orası öyle.
Evet, evet.
önceki dönemlerde de dizilerden atılanlar, sahnelerden silinenler,
Doğru.
Hayatım bunlar 90'lardaydı ya.
sevgilisi tarafından terk edilip piyasadan dışlananlar, niye 2000'lerde de gördük.
Tamam
Bazı
Şu
2000'lerde ama
insanlar oldu.
anda da görüyoruz.
Bazı insanlar oldu.
çok hatırlayın bir seri başrol oyuncularımız alındı.
Şimdi
Bugün hala projeleri devam ediyor.
bazıları da
Eskiden olsa hop bitti ya, ülkeden terk.
Yok, eskiden de bitmiyordu. Hayır, bitmiyordu.
hayır
Hiç katılmıyorum. Bitenler
Biten
bitenler var,
oluyordu.
çok oldu.
var, var.
Bitenler oluyordu ama hepsi bitmiyordu.
Şimdi rencide etmemek için söylemiyorum.
Evet.
Çünkü onlar da
Ülkeyi terk eden var ya.
Ya var.
o defteri kapatmak istedikleri için ama çok izlenen dizilerden atıldılar. Sahnelerden silindiler. Yapımcılar onlara ya da organizatörler verme şuna iş ya canı cehenneme falan deyip silindiler. Var. Şimdi kimine bir şey oluyor, kimine olmuyor.
Biraz
Nerede, ne zaman, kimin adamınız olduğuyla ilgili bir durum var. Bir ikircikli durum var. Şimdi onu bir kenara not edelim.
Ya var, var. O da bir doğru.
Evet.
Tabii net olan bir şey var.
tabii canım torpil her yerde var ya.
O ikircikli duruma da bence şu anda tam yerinde gidecek. Benim de az önce konuşmalarımın üzerine de, yani şu an Müge'nin üzerine viral olan bir video geliyor. En ikircikli video. Alan alsın üstüne. Bana bağırmak mı istiyorsun? Gelsin.
Var.
<laughs>